Bill Gates, Warren Buffett gibi dünyanın en zengin erkeklerini birçoğumuz tanıyoruz. Peki ya akıl almaz servetlere sahip kadınlar? Bu videomuzda size en zengin kadınların ve servetlerinin kaynaklarını sizler için derledik. İşte dünyanın en zengin 10 kadını. 10 numara Anne Cox Chambers. 93 yaşındaki Anne Cox Chambers, Amerika'da iletişim alanında oldukça güçlü olan Cox girişimcilik şirketinin varisi olarak 12 milyar dolarlık servete sahip. 33 yıldır şirketi yöneten Anne Cox, müthiş servetinin yanı sıra yaptığı büyük bağış kampanyalarıyla da tanınmakta. 9 numara Miuccia Prada. Prada markasını duyduğunuzda aklınıza şık ve pahalı ayakkabılar, çantalar ve aksesuarlar gelmekte. Markanın bu imajı kazanmasında başrolü oynayan isimse Prada markasının yaratıcısı olan Mario Prada'nın torunu Miuccia Prada. Dedesinden miras kalan şirketi kendi tasarımlarıyla moda dünyasının zirvesine taşıyan Miuccia Prada bugün 12,4 milyar dolarlık bir servete sahip olmasına rağmen hala doğduğu apartmanda yaşıyor. 8 numara Abigail Jensen. MBA eğitimi sırasında farklı şirketlerde danışmanlık yapan Abigail Jensen, eğitimini tamamladıktan sonra babasının şirketi olan Fidelity Yatırımcılık'ta hesap yöneticisi olarak işe başladı ve 1997 yılında şirketin yönetim bölümünün başına geçti. Şu anki serveti 12,7 milyar dolara ulaşan Abigail Jensen servetini hızla arttırmakta. Öyle ki geçtiğimiz yıl 10,3 milyar dolarlık bir servete sahipti. 7 numara Susan Klatten. Almanya'nın en zengin kadını olarak tanınan Susan Klatten, ilaç şirketi Altana ve ünlü araba markası BMW'deki hisselerin değeri 14,3 milyar dolar. Altana şirketinin %50,1'i ve BMW'nin %12,5 oranındaki hisselerini babasından miras kalmasının ardından Klatten, Altana şirketinin iplerini eline alarak dünyanın en büyük ilaç firmalarından biri haline getirmiştir. Aynı zamanda kardeşiyle birlikte BMW şirketinde de danışmanlık yapmaktadır. 6 numara Jacqueline Mars. Amerika'nın ünlü şekerleme firmalarından Mars'ın en büyük mirasçısı olan Jacqueline Mars, 17 milyar dolarlık servetiyle listemizin 6. sırasında bulunuyor. Jacqueline Mars, üniversitede antropoloji okumasına rağmen bu alanla ilgisi üniversite dışına çıkmamış. Mars'ın ürün portföyünde ülkemizde de bağımlıları olan M&M şekerleri de bulunmakta. 5 numara Georgina Rinehart. Maden araştırmalarında bulunan Hong Kong şirketinin kurucusu Lang Hong Kong'un kızı olarak büyük bir servete konsa da bu servet onu çalışmaktan alıkoymadı. Fairfax Media ve Ten Network Holding şirketlerinin hisselerinin büyük çoğunluğunu satın alan Rinehart, 2011 yılında Avustralya'nın en zengin insanıydı. Geçtiğimiz yıl 18 milyar dolarlık serveti bulunan Georgina Rinehart, serveti bir yıl içinde 17 milyar dolara gerilese de hala dünyanın en zengin 5. kadını durumunda.
4 numara Iris Fontbona. Şilili ünlü iş adamı Androne Laxis'in 2005 yılında kanserden ölümüyle birlikte tüm serveti karısı Iris Fontbona'ya kaldı. Endüstri, finans, maden araştırmaları gibi birçok alanda yatırımları olan Luxis Group'un tek varisi 17,5 milyar dolarlık servete sahip. 3 numara Alice Walton. 3 milyona yakın çalışanıyla dünyanın en büyük market zinciri olan Walmart'ın kurucusu olan Sam Walton, ölümüyle 26,3 milyar dolarlık bir serveti kızı Alice Walton'a bıraktı. Bu inanılmaz servetle en zengin 3 kadın olmasının yanı sıra dünyanın en zengin 20 insanı arasına giren Alice Walton, Walmart Yönetim Kurulu'na da yer almakta. 2 numara Christy Walton. 1949 doğumlu olan Christy Walton da Walmart zenginlerinden. Sam Walton'ın oğlu John ile evli olan Christy, John'un ölümüyle onun servetini devraldı. Şaşırtıcı olan ise Sam Walton'ın gelininin öz kızından daha büyük bir servete konması. Christy Walton'ın elinde bulunan Walmart hisseleri ve kocasının yatırımlarından olan First Solar şirketinin hisselerinin toplam değeri tam 29,2 milyar dolar. 1 numara Liliane Bettencourt. Dünyanın en büyük kozmetik ve güzellik şirketlerinden olan L'Oreal'ın en büyük hissedarı olan Liliane Bettencourt, 30 milyar dolarlık servetiyle Fransa'nın ve dünyanın en zengin kadını durumunda. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen diğer videolarımızı da izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.